Hepinize merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bu videoda PS Vita alırken nelere dikkat etmeliyiz? Buna bakacağız. Arkadaşlar ben fiyatını söyledim aldığım cihazın. 4500'e aldım cihazı. Fakat işte ekstra maliyetleriyle de çantasıdır, bilmem nesidir, işte kartıdır, kart dönüştürücüsü falan 5000 liraya mal oldu. Şu şeyleri de aldım aslında, koruma kılıfı falan da aldım da onlar daha henüz gelmedi. AliExpress'ten aldığım için. Şimdi cihazı nereden alabiliriz arkadaşlar? Temiz bir cihaz nereden bulabiliriz? Öncelikle bunu cevaplamak istiyorum. Bildiğiniz gibi iki tane popüler olan uygulama var. Belki 3 tane de diyebiliriz. Bunlardan en çok tercih edilen Letgo, ikinci olarak da sahibinden.com ya da Dolap gibi sitelerden cihazı aratabilirsiniz kendi bölgenizden. Atıyorum Bursa'daysanız Bursa'daki PS Vita cihazlarını aratabilirsiniz veya işte Trabzon vesaire fark etmez. Bulunduğunuz şehirdekileri aratın. Bir buluşma ayarlayın. Buluşmada cihazı inceleyin. Zaten bu en garanti yöntem arkadaşlar. Orada bakarsınız konsolunuz temiz mi, işte çiziği var mı vesaire bilmem ne gibisinden bakabilirsiniz. Bunun dışında sıfır olarak almanız maalesef imkanı yok. Çünkü Sony artık bu cihazı sıfır olarak üretmiyor. En son herhalde 2011 veya 2013 o civarlarda, yani yaklaşık bir 10 yılı var cihazın. O tarihlerde üretmişti. O yüzden piyasada bulduğunuz tüm PS Vita'lar önceden alınmış olan, daha önce kullanılmış veya adam hiç oynamadıysa paketinde duran cihazlar olacaktır. Onun dışında dikkat etmeniz gereken şeylerden bir tanesi, PS Vita'yı ilk aldınız, buluştuğunuz arkadaşınıza ticaretinizi yapacaksınız. Hemen burada bir uygulama var, size ondan bahsetmek istiyorum. Welcome Park uygulaması. Bu uygulama bütün PS Vita'larda oluyor. Buna başlat deyin. Burada arkadaşlar PS Vita'nın tüm tuşlarının çalışıp çalışmadığını vesaire bunları görebileceksiniz. Açılsın uygulamamız. Evet, uygulamamız açılıyor. Bir trailer gibi düşünebilirsiniz bunu. Bu programı başlatmadan önce tabii ki cihazın şarjını da kontrol edin. Bakalım bu uygulamayı yaparken ne kadar şarj yiyecek gibisinden. Şu anda ekran biraz parlıyor. Şöyle tıklama işareti geldi. Çok beyaz olduğu için. Burada işte dediğim gibi oyunlar var çeşit çeşit. Buradaki oyunları oynayarak cihazın performansını test edebilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi burada gösteriyor. 1, 2, 3 tıkla falan vesaire gibi. Çeşitli oyunları oynayarak burada şey yapabilirsiniz. Cihazın çalışmayan fonksiyonu varsa test edebilirsiniz dediğim gibi. Burada mesela şey özellikleri çalışıyor mu? Ne derler ona? Sensör. Bakın şurada bir tane kaykay binen cinalimiz var. Sağ sol yaptığım zaman çalışıyor vesaire. Bu uygulamayla birlikte cihazın çalışıp çalışmayan tuşu olup olmadığını öğrenebilirsiniz. Arka yüzeyi oyunlarda test etmek istiyorsanız şu anda destekleyen benim bildiğim FIFA var. Bir tane daha oyun vardı ama onun ismini unuttum. Bakayım şurada sürekli çıkıyordu reklamı. Şu anda çıkmadı. Ha, şu oyun.
Yani ismini telaffuz edemeyeceğim. Tear Away galiba. Tear Away, evet. Hem çok güzel bir oyunmuş bu oyun. Bu oyunda da PlayStation Vita'nın tüm özelliklerini kullanabiliyorsunuz. Şu anda bende yüklü değil ne yazık ki. Onun dışında kamerasına bakabilirsiniz arkadaşlar. Çalışıyor mu çalışmıyor mu vesaireden. Aynı bildiğiniz Android sistemi gibi. Onun dışında dediğim gibi şarj ömrüne bakmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü eski bir cihaz kötü şarj edilmişse, sürekli şarjda bırakılmışsa vesaire batarya ömrü bayağı bir kısıtlanmış olabilir. Buna dikkat edin. Ekstralara geçelim. Ekstra olarak nelere dikkat etmelisiniz? Şimdi ben cihazımı kapatacağım. Cihazı kapattıktan sonra arkadaşlar şu bölümde PS Vita'nın, özellikle FAT kasalar için konuşuyorum, kendi hafızası olmadığı için çok pahalı bir SD kart var. Aslında buna SD kart da diyemeyiz. Şöyle göstereyim. 8 GB'lık. Bunun 64 GB'lık vesairesi de var. Onlar atıyorum 1000 liralarda falan herhalde. Bu da nereden baksanız bir 300 lira, 300-450 lira falan vardır. 8 GB'lığı da. Hadi bilemediniz 250 lira, yani bu bile ekstra bir şey demek istiyorum. Buna dikkat edin. Kaç GB'lık bir hafızası var. Ben bunu tekrar yerine takayım. Onun dışında tabii ki de buradaki <clears throat> Sony kartı size yetmeyecektir. Çünkü genelde piyasada 8 GB ve 16 GB'lık kartlı olanlar uygun fiyata satılıyor diyeyim. Ve çoğunlukla da onlar oluyor. Eğer slim bir cihaz alacaksanız onun kendinden 1 GB'lık hafızası var. Bu kartın olup olmaması çok da önemli değil. Çünkü cihazı cracklerken bir hafıza ihtiyacınız olacak. Cracklemeden kastım da hem hafızasını arttırmak hem de şey yapmak, bedava oyun oynayabilmek için şu cihaza, şu adaptöre ihtiyacınız var. Bu bir micro SD kartı dönüştürücü diyebiliriz. Yani şöyle diyelim. Evet, buldum. Arkadaşlar şu an bu paketin içinde, bir dakika şunları şuraya koyayım. Bu cihazı aldığım arkadaş bana vermişti bu oyunu. Verirken de çok garip telaffuz ediyordu. <laughs> Uncharted diyordu. Paketi bir türlü açamadım. Çünkü hayvan gibi açmaya çalışıyorum. Şuradan normal açılıyormuş halbuki. Tamam, açtım. Arkadaşlar normalde PS Vita'nın üst tarafında şu kartuşları takarsınız ve oyun direkt yüklenir. O şekilde Uncharted'ı oynayabilirsiniz. Normalde bu şekilde. Fakat şu cihazda, şu adaptörde, bakın şöyle göstereyim. Bunun içinde bir kart daha var. Bu bildiğiniz telefonlara taktığımız. Ben Samsung yine aldım. Siz SanDisk'in vesaire de alabilirsiniz. Telefonlara taktığımız SD kartı şunun gibi okumasını sağlıyor. Bakın boyutları falan vesaire her şey aynı zaten neredeyse. Gördüğünüz gibi. Şuradaki pin sayıları vesaire aynı. Yani biz PS Vita'yı sanki kartuş takmış gibi kandırıyoruz bu cihaz sayesinde. Buna da şöyle bulabilirsiniz. Memory SD2 Vita Pro diye aratabilirsiniz.
Şöyle daha net göstereyim. Bunun içerisine hafıza kartımızı atıyoruz. Ve şu adaptörün kendisini ben 200 liraya aldım. Kart hariç bu arada. 200 lira. Belki daha ucuza da bulabilirsiniz siz. Kartın da kendisini 300 liraya aldım. Bu kaç gigabayttı? 128 GB'lık Samsung'un Evo Plus adında bir modeli arkadaşlar. Bunlara dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Cihazınızda bu ürünler var mı yoksa bunlara ekstradan para vermeniz gerekecek. Bende yoktu bunlar. Çünkü satın aldığım arkadaş hiçbir şekilde bu cihazın oynanmadığını veya ne bileyim crackli kullanılmadığını söyledi. Ben de inandım açıkçası. Uncharted, Uncharted demesinden <laughs> anladım yani oyunlarla pek ilgisinin olmadığını. O yüzden temiz bir PS Vita aldığımı düşünüyorum ben. Siz de görebilirsiniz. Herhangi bir çizik vesaire ben karşılaşmadım. Sadece şurada ufak bir şey dikkatimi çekti. Bakın burada gözüküyor. Şurada. Ama herhangi bir kullanıma engel olduğunu düşünmüyorum. Yani benim aklıma gelen şeyler bunlar arkadaşlar. Yani bir telefon alır gibi aslında, bir teknolojik cihaz alır gibi dikkat edeceğimiz şeyler toparlayacak olursak. Bütün tuşları, fonksiyonları çalışıyor mu? Dokunmatik arka düzey çalışıyor mu? Kamerası çalışıyor mu? Ön kamerası çalışıyor mu? Hoparlörü çalışıyor mu? Bakın burada stereo hoparlörler var. Şarj soketinde bir sorun var mı? Şarj alıyor mu? Kulaklık girişlerinde bir sorun var mı? Bunlara bakacaksınız fiziksel olarak. Ekranında bir OLED yanığı olabilir. Çünkü ekran OLED olduğu için çok uzun süre aynı piksel aynı noktada kalırsa orada bir iz beliriyor. OLED'lerin tüm OLED'lerde bu sorun var. Ama bu cihazlarda genelde sık karşılaşılan bir şey değil. Çünkü sürekli farklı oyunlar oynuyorsunuz. Atıyorum sürekli cam barı burada olan bir oyun oynuyorsunuz ve sürekli burada cam barı 7-8 saat günde oynuyorsunuz diyelim. O zaman belki bir yanık oluşmaya başlayabilir aylar sonra. OLED'lerde böyle bir durum var. Ona bakabilirsiniz. Ekranında herhangi bir piksel hatası veya cam kırığı vesaire varsa zaten direkt gözünüze çarpar diye düşünüyorum. Bu arada cihazımızı da açayım ben. Hafıza kartı muhabbeti dediğim gibi dönüştürücüsü var mı? İçerisinde micro SD kart var mı? Sony hafıza kartı kaç gigabyte? Bunlara bakacaksınız arkadaşlar. Geri kalan ise yazılımla alakalı şeyler. Onları da zaten YouTube'da veya Google'da birkaç araştırma yaparak da bütün eklentileri kurabilirsiniz ve bedava sınırsız oyun <laughs> oynayabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim videom buraya kadardı. PS Vita alırken nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Bunları kısaca açıklamaya çalıştım sizlere. Onun dışında anlatacak bir şeyim de kalmadı diyebilirim. Burada bir tenis oyunu var. Size de onu göstermiş olayım. Bu arada şöyle bir bilgi vereyim. Bu dedim ya Slim'i var ve FAT kasası var. Bu benim elimdeki FAT kasası. Slim'in ekranı OLED değil arkadaşlar. LCD olması lazım. LCD olduğu için görüntü kalitesi bir tık düşüyor. Çok fazla değil. Ve bu da şarj ömrüne yansıyor tabii ki. Atıyorum bu 5 saat gidiyorsa onunki 6-7 saat gidiyor batarya ömrü. Ve şöyle bir şey var, durumu var. Ben internete bağlanmaya çalışıyorum yanlışlıkla. O yüzden oyunu açamadım. Şöyle bir durum var bir de FAT kasaların. Malzeme kalitesi biraz daha iyi şeylere göre.
Slimlere göre. Daha ağır, daha tok hissettiriyor elinde böyle. Gerçekten bir premium cihaz tuttuğunu hissediyorsun bu oyunu oynarken. Bu konsolla oynarken. Fat kasada biraz daha düşük. Kötü değil kesinlikle ama daha düşük bir malzeme hissiyatı var derken atışı çok kaçırdık. Bu oyunda çok iyi oynayamıyorum ya. Şöyle yine kaçırdık <laughs> derken videoyu sonlandıralım arkadaşlar. Alırken nelere dikkat etmeliyiz konusunda değindik. Sizin aklınıza takılan veya şuna da dikkat etmeliydik dediğiniz şeyler varsa yorumlarda belirtin. Hepsini okuyorum. Eğer bilgilendirici bir yorumsa onu da sabitleyeceğim zaten. Kendinize iyi bakın diyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.